Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bölümümüz kaldığı yerden devam ediyor. Şu çöl biyomunun olduğu yeri tamamen açtım. Yine bayağı uğraştırdı ama açtım. Tamamı gördüğünüz gibi hani sınırlarını belirledik. Bu şekilde bir yumurta şeklinde bir alan açılıyor. Genelde zaten bu şekilde bir alan açılıyor. Hani benim diğer haritalarda da açmıştım bunu ben. Ee, bulduğum itemlere gelince bolca maden kastım. O desert fosil, fosillerden kastım bayağı bir. Şu itemi buldum sandıklardan. Şeyi bulamadık. Magic Conch çıkmadı. Büyük ihtimal balıkçılıktan e, bulmaya çalışacağım Magic Conch'u. Silah olarak da bunlar çıktı. E, şu işime yaramaz. Bunun çok bir şeyi yok da. Uzağa vuruyor. Belki kaçarken falan kullanabilirim. Şunun çıkmasına çok sevindim. Bu biraz seri atak yaptığı için Brain of cthulhu mu? Onu keserken bayağı bir rahat ettirecek beni. Daha bunu yanımıza alalım. Bu büyücü silahı zaten. Ha, şu itemi de bilmeyenler için açıklayayım. Bu item e, çantanızda olduğu zaman yerden herhangi bir itemi alamıyorsunuz. Hani paralı, paraları da almıyor bu arada. Aklınızda olsun. Hani çantanız bu oyun sonu itemi gibi bir şey bence. Hani kullanıyorsun. Gelme. Gelme. E, oyun sonu itemi gibi bir şey. Bence yani. Çünkü hani bütün malzemelerin tamsa çantana bir şey almak istemezsin. Yoksa ben her şeyi topluyorum. O yüzden bunu hemen depoya koyuyoruz. Çünkü kullanmıyorum. Benim şu anda her şeye ihtiyacım var. Bugün de e, jungle'ı bir açmak istiyorum. Hani jungle'da ne var? Onları görmek istiyorum. E, sonrasındaki yani bundan sonraki bölümde de pylonların hepsini açmış olacağım. Şuraya bir Angler'ın evini yapmayı düşünüyorum. Şurası çok güzel. Buradan Crimson e, Dungeon'dan sebep bu tarafa ulaşamayacak. Yani gelir gelse gelse en fazla şuraya kadar gelecek. Ama bu tarafta e, Jungle'ın büyük ihtimal şurasından bir delik açmam gerekiyor. Çünkü şuradaki deniz zaten Crimson olacak belli. En azından Jungle'ın bir kısmını kurtarmak istiyorum.
Bu taraf daha temiz. Buraya da e, şurasıydı sanırım. Şuradan aşağı doğru delik açmayı düşünüyorum. Hani Crimson ne kadar az yayılıysa haritama benim için o kadar iyi. Bakalım neler olacak. Şimdi gidiyoruz e, jungle'a. Heykeller buldum bu arada. E, şunu buldum. Bunları buldum. Şurada da birkaç tane vardı. Onları da göstereyim. Maden çok buldum. O desert fosillerden daha açmadım ama onları. Nerede onlar? Aynen burada. Bir kısmı burada. Şurada iki stack var. Bloklara koymuş muyum? Yok, bloklarda yok. Hem bu arada cam yaptım. Kum topladığım için bolca şuralardan yaratıklar çıkıyordu. Spam oluyordu. Açık dünya. Dünya açıkta olduğu zaman arka plan falan olmadığında yaratık spam oluyor. O spamı engellemek adına böyle bir şey yaptım arka plana. Buraları zaten önceki bölümde yapmıştım. Şimdi bizim alacağımız bir şey yok diye düşünüyorum. Şurayı kapatalım ve devam edelim. Hatta bir çıkamadık şuradan, farkındayım ama aklıma sonradan geliyor. Pylon'dan ışınlanalım. Buradan geçelim. Burayı daha bitirmedim. Şeyi, şurayı açmakla uğraştım. Bir de çok e, erken attık bölümü hani. Normalde birkaç gün bekliyordum yeni sistemde. Ama e, Discord'dan soruyorum sizlere. Cevap gelirse e, yapabileceksem sizin dediklerinizi yapmaya çalışıyorum. O yüzden Melee'ye devam ediyoruz bugün de. Açıkçası en çok oynamaktan keyif aldığım oyun Terraria tabii ki. Ama diğer oyunlarda ara sıra oynamak gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bak burada da su akmıyor ya. Şu su akma efektlerine bir şey olmuş. Oyuna girişte bakacağım hani e, acaba sürüm mü değişti diye. Unutuyorum onu. Şimdi oyundan çıkınca inşallah unutmayacağım ve bakacağım. Çünkü o güzel efekt veriyordu. Kötü olmuş onu bozmaları. Evet, jungle'a geldik. Şimdi şuradan biraz e, şey tutup, oğlum dur lan, ağaç kesip spam noktamı ayarlamak istiyorum. Ölürsem çünkü bayağı bir zorlanırım. Tekrardan en başa dönüp de buralara gelmeye. O yüzden garantici olmam lazım. Hadi be, hadi. Tamamdır. Şimdi baltamız nerede? Baltaya da bu arada platinyum yaptım. Bolca platinyum kastığım için. Bolca dediğim hani yüz tane bar vardır en fazla ama elimde işimi görecek kadar var. O yüzden bolca dedim. Oğlum durun iki dakika lan. Ağaç keseceğim şurada ya. Hepsini kesmeyeceğim zaten. Şunlardan da alayım.
Daha aşağıya gitmeden her taraftan gelmeye başladılar ya. Şimdi şuradan. Aynen, burası en büyük yarık sanırım. Evi de zaten böyle bir yere yapmayı düşünüyordum. Hani tam şu ara kısma. Ama burada su yeri yok mu? Ha, şurada var, tamam. Çünkü balık tutmalık alanın olması lazım. Balık farmı yapmayacağım bu haritada. Şurası güzel gibi ya. Şuraya yapayım. Evet arkadaşlar, yatağımızı yaptık. Spawn point'i de aldım. Şimdi iniyoruz jungle'a. Umarım güzel şeylerle karşılaşırız. Bu arada tekrardan pot almayı unuttum ya. Pot almayı unuttum yine. Şu potları bu oyundan sonra bir düzenleyeyim. Çantamda piggy bank'te en azından dursun ki <clears throat> madene falan indiğinde yanımda olsun. Her seferinde unutuyorum. Potları yine kullanmadan oyun bitiyor. Potlar önemli. Burada güzel bir şeyler var. Evet. Hayır hayır hayır. Ulan kafama şey düştü ya. Bak burada bir tane şey var. Arı kovanı. Söyleyemedim bir an. Arı kovanı var. Arayı sonradan değerlendireceğiz. Bu güzel oldu. İlk arı kovanımızı bulduk. Şurada bir tane ağaç kökü var. Onun altındaki şeyleri almam gerekiyor. Şu sporları da toplayayım. Bunlardan kılıç yapılıyor. O kılıcı da yapabiliriz eğer bundan fazlaysa şeyi, damage'i. Bu arada bu kalpler de e, bu sarkık can dolduran bir şeyden, hani bir ampul gibi bir şey var, lamba. Ben resmini koyarım şuraya bir yerlere. Anlatmak daha zor şu anda. Onların yapımında kullanacağız. O yüzden lazım. Hani nasıl olsa canım dört yüz oldu deyip de toplamayı sakın bırakmayın. Çünkü o itemler de önemli. Aralara kurmanız gerekiyor ki can yenilemeniz hızlı git, hızlıca olsun. Pot süreniz bazen çok sinir edebiliyor. Şunun kökü nerede ya? Kökünü bulmam lazım şunu. Bir saniye. Kökünü bulup. Heh, kökünü buldum. Tamam. Tam diyecek. Aa bak şey bulduk. Kaplumbağa bulduk. İyi. Şunları da alalım. Neymiş? Water. Şu sandığımızı da alalım. Sandıklar önemli. Şimdi buradan aşağı, aşağıya inelim. Şurada bir tane daha şey var. Sandık var. Onu da alacağım şimdi.
Ne oldu lan? Ne oldu? Gel. Şurayı da açalım. Ve girdik. Oğlum dur içeri geleyim. Gel. Heh, tamam. Şimdi burada ne varmış? Aa, bir, bir minecart bulduk. Bunu hiç bulmamıştım. Ben de mantarınki varmış. Aa, şu itemi bulmamız çok iyi oldu. Neden diyeceksiniz? Buna basılı, yani şu item varken, şu aksesuar varken silahları otomatik olarak kullanabiliyorsunuz. Yani ben tek tek basmam gerekiyordu şunun için. Şimdi basılı tuttuğumda hani sürekli olarak atak yapıyor. O yüzden bunu bulmamız çok iyi oldu. Ne kalmış? Hepsini kalmış. Hiçbirini almamış. Kafa gidik. Şunları kullanmayacağım. Neden kullanmayacağımı sorarsanız da ilerleyen zamanlarda kazmam biraz daha geliştiği zaman madencilikte kullanmayı düşünüyorum. Genelde o şekilde yapıyorum zaten. Hani kendi oynadığım zamanlarda. Şurada bir şey var. Oraya da gireceğim şimdilik. Burayı da bu bölümde e, açabildiğimiz kadar açarız. Ondan sonra eğer çok alanı açabilirsek ben yine tek başıma tamamını açıp orayı da buraya da aradan çıkartırız. Buraya zaten hard moda geçtikten sonra bu yeşil madeni kazmaya bolca geleceğiz. Burada bir şey yok. Ee, evet. Diamond hook'umuz bizi her tarafa çekip götürüyor. Ne oldu lan? Hayır hayır. Hayır. Kaç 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 kaç. Bak sizin için de bir yandan ışık koyuyorum. Bu şeyde. Kargaşada. Platinum gördüm. Bu kendim için. Kendim için kazıyorum. Hayır hayır. Hayır. Oğlum. Canım çok azaldı ya. Pot da kullanamıyorum şu anda. Şu potu yukarıya alalım. Yüzlük bassın doğrudan. Hayır. Hayır. Biraz canım da olsun istiyorum. Rahat vermiyorlar ya. Burada ne varmış? Şeyde Starbound'da böyle C T R L'ye basınca şu tarafa doğru bakıyor. Bizde de dürbün itemle yapılıyor ama şu anda dürbün aksesuarı yok maalesef. Kaç saniye? Sıfır. Evet. Ama yine de Terraria Starbound'dan çok çok daha bir iyi oyun. Şimdi öleceğim. <laughs> Hayır hayır. Evet, evet. Şu diğer silahı mı alsam acaba? Lan çok da güzel yerlere gidiyor.
Bak size diyorum, şuraları toplamıyorum. Olmaz ki böyle. Aa da ev buldum. Yemin ederim kocaman bir ev buldum. Hadi. Giriş nerede? Kapısını bozmak istemiyorum ya. Ve evimizi bulduk. Şunları şunu atalım. Şununla işimiz yok. Şu şurada dursun. Şimdi buraya bir tane daha açalım. Burada bak güzel ev yapmışlar. Asma kat yapmış. Şuraya da bahçe yapmış. Evet. Asıl önemli olan tek yer burası. Magic Mirror bulduk. Ama şu anda şunu atayım. Şu anda çok bir önemi yok çünkü zaten bulmuştuk Ice Mirror'ı Snow biyomunda. Şu itemi almam gerekiyor. Hep sınırlarda tutuyorum var ya böyle. Bir kaçsa geberdik. Aynen. Hayır, hayır. Çok az canım kaldı. Aşırı az canım kaldı. Aa, şu an var ya ödüm patladı. Lan kalbi yemiş. Demin az kalsın ölüyordum. Neyse. Şuradan spawn point'i kaldıralım. Şimdi buraya bir quick stack yapalım. Gitmeyenler. Ben şunları bir daha bir ayarlıyorum. Evet arkadaşlar. Geldim. Şimdiki. Şunun on beş damage'i var ama şunu hatta şöyle yapalım. Heh, şu şekilde mi kullanalım? Aynen bu şekilde kullanalım. Şimdiki şu şöyle dursun. Şunu şöyle alalım. Şu, evet bu da gitti. Üstümüzde para yok. Aksesuarlarımız tam ve gidiyoruz. Yine bak yine farklı yerden gidiyoruz. Çünkü beyin boss'unu hani kesemesem de en azından şu etrafındaki topçuklarından birkaç tanesini kesersem kazmamı yapabilirim. Kazmamı yaparsam da daha hızlı kazabilirim. İlerleyişimiz açısından biraz daha iyi olabilir. O yüzden şu tarafa doğru gidelim. Hem meteor düşer, meteoru da toplarız. Oradan da yapılabilecek şeyleri gösteririm. İşimize yarayan var mı bilmiyorum ama şu an hatırlamıyorum. Evet, buraya bir delik açtım ben.
O da burada. Buraları da güzel düzenlemeyi düşünüyorum. Hani bu şekilde bırakmayacağım burayı. Güzel bloklarla kapatacağım. Şuradan da güzel bir kapı yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Daha planlamadım, tasarlamadım kafamda. Tasarladıktan sonra yaparım. Yaparsam da gösteririm. Ya şu şeyi unutuyorum. Ee, nedir o? Basılı tutmayı unutuyorum. Ne güzel basılı tutunca o mezar taşını kaldırmayacağım oradan ya. Aklıma geldikçe daha çok böyle güzel oynayasım geliyor. Evet, giriş yeri buradaymış. Şunun tarafından giriliyor. Şimdi küçük bir platform düzenek yapacağım. Ee, rahatça böyle kaçıp kesebilmek adına. Şeye, kar biyomuna keşke. Neyse. Ee, spawn point ayarlardım. Evet, aşağıya doğru gidiyoruz. Lan küçük haritada ne yaptınız böyle? Ha, şu uç tarafta kalıyor sanırım. Evet, geldik. Ve inişimizi yaptık. Şimdi ben şuraya ufaktan bir arena yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım arenayı. Hatta bombayı almayı unutmuşum. Geri döndüm, bombayı aldım. Spawn noktasını snow biyomuna ayarladım. Buraya geldim. Sonradan o bombalar nereden geldi? Spawn noktası neden değişti falan. Garip sorular beni bulabilir. O yüzden dedim bir açıklama yapayım. Şimdiki dinamit aldım. En güzel dinamit patlatıyor zaten. Şu ikisini hemen patlatıp e, diğerini de güzel kaçabileceğim şekilde ayarladım diye düşünüyorum. Bakalım. Şunu atmayayım ya da şunu atayım yine. Duruyor mu? Duruyor. İkisini birden patlatır mı? Patlattı. Şu otuz damage veren silahtan verse aslında çok güzel olacak. Ama ya nasıl güzel olacak? Şu an anlamadım. Aa, küçük slime. Evet, burası güzelmiş. Buradan kaçabiliriz de rahatça. Gel. Şunu da alalım. Şunu kullanalım. Kenarda gelsin. Az da olsa ışık tutuyor en azından. Şu silahı kullanamıyoruz. Şimdi şurayı da hemencik patlatalım. Neredesin bombalar?
Patlayacağım bak ona göre. Yok, patlamadı. Haydi.
Evet, bununla kesmeyi planlıyorum. Bakalım kesebileceğim mi? Kesemezsem kaçmayı da planlıyorum. Çünkü şunu hemen kullanalım. Ölmemem gerekiyor ya. Ölmeden artık yapabildiğimiz kadar. Olmadı sonradan toplarım. Ya da merkeze yakın bir yerlerde öleyim. Hani fark etmez o zaman da. Gelin lan, gelin, gelin. Hadi bir tanesi bak, bir tanesi patlıyor kenarda. Sen gel sen. Evet, bir tanesi patladı. Kaç tane geldi? Tissue sample dokuz tane mi? dokuz tane tissue sample geldi. Büyük ihtimal yetecektir. Ama kesebileceğim mi? Merak ediyorum şu anda. Büyük ihtimal. Hadi, hadi gelin. Şu aksesuarlarımı falan da güzel. Hepsini ayarlamam gerekiyor. Ama oyun zaten hard mode'dan sonra başlıyor. Ben yapıları o yüzden öncesinde halletmeye çalışıyorum ki hard mode'a geçtikten sonra sürekli bosslarla savaşacağız ve yapı yapmaya zamanımız olmayacak. Büyük ihtimal. O yüzden yapıları en azından hard mode'a geçmeden önce halledeyim diyorum ki işimiz kolaylaşsın. Evet, şu anda kesiyor gibiyim. Şu şeyi toplayalım. Canımızı da basalım. Bu silahın e, çok hızlı vurması, yani vuruyor olması bizim işimizi kolaylaştırıyor. Aslında o şeyde masaya da bassaydım. O kadar gittik de bir de geri. Evet, ölüyor. İki tanesi kaldı. Gel. Sen gelmezsen ben vururum ama. Tamam. Şimdiki. Tamam, geri itmesi bak. Geri itmesi güzel. Yaklaşamadığı zamanlar güzel ama arkadan gelipse vurduğu zaman sıkıntı. Bunu öldüremeyebilirim. Öldüreceğim mi? Öldüreceğim. Öldüreceğim mi? Hayır hayır. Arkadan gelme. Arka... Aa, ölecektim. Kaçmasaydım ölecektim. Bu arada zaten istediğimizi aldık. Bir meteoru düşüremedik. Onu da büyük ihtimal şimdi e, bundan yapacağım silahlarla yapabilirim diye düşünüyorum. Bakalım neler yapabiliyormuş, önce onu göreyim. E, şunları bir quick stack yapalım. Evet, quick stack yaptık. Şu bloklarımızı koyalım. Şu pink shell kenarda dursun. Bundan molotof kokteyli yapılıyor. Molotof kokteyli yok. Molotof yapılıyor. Atıyorsun, her taraf yanmaya falan başlıyor.
Bu aa bak bundan Guide neredesin Guide? Şey de bundan yapılıyor olması lazım diye hatırlıyorum. Bir hemen bakacağım şuradan. Ice o Candle. Pink Torch. Bu neymiş ya? Yok bu güzel değil ama kullandım. Hiç güzel değil. Molotov. Aynen sadece Molotov'a yarıyor. Farklı item olarak Molotov yapabiliyorsunuz. Bir tane daha item vardı da acaba dedim o mu yapılıyor? Değilmiş. Ee, şimdi oralarımız burada. Şuradan barlarımızı alalım. Barlarımızı aldık. Şu oreleri de alalım. Bunları da demin toplamıştım. Çöl biyomunda. Şimdilik neler? E, ha, zırhı yapabiliyoruz. Zırh yapabiliyoruz. Kaç tane istiyor? on beş. kırk. altmış. Zırh yapamıyoruz. Kazmamızı yaparız. Şimdi kazma önemli. Kazmamızı yaptık. otuz dört damage. Bu güzelmiş aslında. Ben bunu biraz kullanmakta zorluk çekiyorum. Ama mini damage ve damage'i yüksek büyük ihtimal kullanırım. O yüzden yapıyorum. Yoyo'yu da, Yoyo biraz da ne? Goblin. Go-, Goblin armı geliyor. Bak bunu da yapmayı düşünüyordum. Buraya nasipmiş. Onu da yapalım. Şimdi madenlerimizi geri koyalım. Sonradan videoyu kapatırım. Zaten yine yarım saatlik bir video çıkacak büyük ihtimal. Çok da uzun olunca çok sıkıcı oluyormuş gibi geliyor. Hani ben izlerken sıkılıyorsam siz de izlerken sıkılıyormuşsunuz gibi geldiği için çok da uzun tutmamaya çalışıyorum. Şunu da kilitleyelim. Sanki düşmeyecekmiş gibi. Evet, Goblin Army geldi. Şöyle yapsak. Şöyle sürekli olarak basa basa gitsem. Ama o zaman diğerini yapmak daha mantıklı. Şeyi geri ittirmesi çok güzel. Yani ben bunu kullanamadığım için kullanmıyordum genelde. Bak hem savunma atıyor. Güzel güzel. Hem savunma atıyor hem saldırı. Hey hey sakin. Nerede benim silahım? Nerede benim silahım? Kim vuruyor lan? Yok ya, ben bunu geri alacağım. Hepinizin içinden geçiririm vallahi. Basılı tuttuğum zaman kalıyor silah. Bununla böyle bu şekilde nasıl diyeyim? Şu şekilde bırakıp e, altınızda duran düşmanların hasar almasını sağlayabilirsiniz. Oğlum sakin lan. Sakin. Evimin yakınındayız. Ölse-, öldürseniz de hiç fark etmiyor yani şu anda. O yüzden rahat rahat dalabiliyorum sizlere. Şimdi biraz elimi alıştırabilirsem çekip atmaya. Ben bu silahla çok güzel Şeyler yapabilirim. Evet. Goblin Army'yi de aradan çıkardık. Şimdi Goblin'i bulacağız. E, itemlerimizi reforge yapabileceğiz ve özelliklerini değiştirebileceğiz. Bu da güzel bir şey. Hepsini Legendary yapıp yapabildiğimi daha güzel ataklarla daha hızlı boss kesmelere başlayabileceğiz. Bu eventin olması gerekiyor Goblin'in gelmesi için. Bu arada güncelleme yapmadıysalar bu şekilde. Bak şu şekilde görüyor musunuz? Gelip çarpıp geri ittiriyor kendini. Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Ama şurada da işte bu şeyler geliyor. Ne lan? Ne? Kafanızı patlatırım valla. Bir de Blood Moon eventi yapsam da şu Piggy Bank'im gelse ya. Onu da aradan çıkarmam gerekiyor çünkü. Evet. yüzde yetmiş beş. İyi, hızlı geliyor. Hızlıca geçiyoruz. Bitti mi? Bitti. Yemin ederim bitti. Vallahi bitti. Evet, bu Old Army'yi de aradan çıkarmış olduk. Ve devam ediyoruz. Bir event, bir boss, bir de biyom araştırması. Yine dop dolu bir bölüm öldü, oldu. Söyleyemedim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer değilseniz. Videoyu beğendiyseniz, beğenirseniz çok hoşuma gider. Yorum atarsanız daha çok hoşuma gider. Bir fikriniz varsa oyunda yapmak istediğim, onları da söyleyebilirsiniz yine yorumlardan. Ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şuradan da diğer videolara gidebilirsiniz. Bay bay.